on beş günde T Y T felsefeyi sorun olmaktan çıkardığımız kampa hoş geldin. Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, kampın ilk günündeyiz. Tam zamanında geldin. Kampı kaçırmadığına ben de senin gibi sevindim. Sevgili arkadaşım, o halde ne yapalım? İlk ünitemiz olan birinci üniteyle, yani felsefeyi tanımayla başlayalım. O halde kalemler ve kitaplar hazırlansın. Kitabımızı elimize aldık. Sayfa altıyı açtık. Hazırız hocam diyorsanız ben de hazırım. Sayfa on ikiye kadar gideceğiz ve birinci üniteyi bitireceğiz. Herkes hazırsa, yeni gelen arkadaşlar da abone tuşuna bastıysa, sen de beğenip küçük bir yorum yazdıysan şov başlasın. Hem onuncu sınıfın hem de T Y T'nin ilk ünitesi olan felsefeyi tanıma ünitesine başlarken şunları söylemek istiyorum. Ö S Y M bu üniteyi çok seviyor. Hatta bu üniteden soru sormayınca gözlerine uyku girmiyormuş hocam. Ne yazıyoruz? Artı bir yazıyoruz. Yani diyoruz ki iki bin yirmi dörtte selamlar olsun. iki bin yirmi dörtte yine felsefeyi tanımayı soracak. Ona göre dinle sevgili arkadaşım. Ona göre kulaklarını kabart. Bu üniteyi boşa atma hocam. Şimdi başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? İçindekiler kısmıyla başlıyoruz. İlk olarak ne yapacaksınız? Felsefeyi tanımlamaya çalışacağım. Neyse, onu konuşuruz birazdan. Sonra filozof kimdir diyeceğim. Filozofun özellikleri nedir diyeceğim. Daha sonra kısaca felsefenin ortaya çıkışını tanımlayacağım. Çünkü ilk çağ felsefesinde bu konuya yeniden döneceğiz. Felsefenin konuları nelerdir? Buna değineceğiz. Özellikle felsefe ve hikmet ilişkisi üzerinde duracağım. Ve geçen yılın sorusu olan felsefi düşüncenin özelliklerine değineceğiz. Felsefenin toplumsal ve bireysel işlevlerini konuştuktan sonra son olarak felsefe yapmak nedir konusunda anlattıktan sonra nihayet birinci üniteyi bitireceğiz. E hazırsak şu muhteşem soruyla başlayalım. Felsefe nedir hocam? Bu soruyu atlama şansım var mı? Hocam ders başlayınca tutukluk yaptınız. Felsefeyi bilmiyorsun değil mi? Ya şey öyle değil de felsefeyi tanımlamak biraz zor da, e, tanımlamakta biraz zorlanıyorum da. Yahu sen çakma bir felsefeci misin? Felsefe öğretmeni falan değil misin? Bak şimdi işin boyutu değişti arkadaşım. Felsefeyi tanımlayacağım sana. Hem de birden çok tanımla tanımlayacağım. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Felsefe bir bilim değildir. Felsefe kesin değildir. O yüzden bilim gibi tanımlayamazsın. Peki felsefeyi tanımlayamamanın nedeni nedir? Biraz daha açıklayıcı olalım. Felsefeyi neden tanımlayamıyoruz? Felsefe öznel bir etkinliktir. O yüzden kesin net tanımını yapamıyoruz.
Felsefe kanıtlanmış olmuş bir bilgi yığını değildir. O yüzden felsefenin çok rahatlıkla tanımını yapamıyoruz. Felsefenin temeli bilgiye sahip olmaktan çok aramak olduğu için onu rahatlıkla tanımlayamıyoruz. Felsefenin konuları genellikle soyut ve metafiziktir. O yüzden tanımlamakta zorlanıyoruz. Felsefenin inceleme alanı geniştir. O yüzden tanımlamakta zorlanıyoruz. Ama filozoftan filozofa, çağdan çağa birçok felsefe tanımı yapılmıştır. Hem de istemediğin kadar. Bak şimdi filozofların tanımlarına baktığımızda ne görüyoruz? sekiz farklı filozofun sekiz farklı tanımını görüyoruz. Sokrat'la başladığımızda felsefe neleri bilmediğini bilmektir diyor. Elkindi'ye baktığımızda ne diyor? Felsefe insanın kendisini tanımasıdır. Camus'ya geldiğimizde felsefe yaşamın anlamını bulma çabasıdır. Değil sekiz filozof, seksen filozof saysak da her birinin felsefe tanımı farklı olacaktır. Çünkü felsefe kesin bir yetkinlik değildir. Felsefe özneldir. Peki hocam, biz felsefe dersi gördük. Bir arkadaşımız bize sordu. Felsefe nedir? Şöyle mi diyeceğiz? Felsefe öznel bir yetkinliktir, tanımlanamaz mı diyeceğiz? Tamam da bu detayı söylemene gerek yok. Çeşitli felsefe tanımlarını elbette sana söyleyeceğim. Ama şunu bilmen lazım. Felsefe özneldir, kesin değildir. O yüzden tanımı net olarak yapılamaz. Ama gel çeşitli tanımlar yapalım. Mesela felsefe nedir sana denildiğinde şunu rahatlıkla söyle. De ki felsefe bir düşünme faaliyetidir. Felsefe evreni bilme ve anlama çabasıdır. Felsefe bir arayıştır. Bitmeyen bir sorgulayıştır. Felsefe herkesin kabullendiği sorular karşısında, herkesin kabullendiği şeyler karşısında hala soru sormaya devam edebilmektir. Felsefe hayatın anlamı, amacı üzerine düşünmek, sorgulamak ve araştırma yapmaktır. Felsefe meraktır, felsefe hayrettir, felsefe şaşırmaktır, felsefe nedeni ve niçini sorabilmektir hocam. Şunu anladın mı? Felsefe denilince aklına gelmesi gerekenleri anladın mı? Anladım hocam demeni istiyorum. Akıl diyeceksin, düşünme diyeceksin, sorgulama diyeceksin, eleştiri diyeceksin, merak diyeceksin, şaşırma diyeceksin. O halde felsefeyi az çok biliyormuşum değil mi? Neyse, biraz damarıma bastın ama güzel anladığını düşünüyorum. Felsefenin kelime kökenine şimdi bakalım. Felsefe Phila Sopia kelimesinin birleşmesinden meydana gelmiş. Açalım bunu. Açıyoruz. Pila ne demek? Sevgi. Sopia ne demek? Bilgelik. Birleştir. Bilgelik sevgisi arkadaş, bağırmaya gerek yok. Tamam, sakin oluyoruz. Şimdi soru geliyor. Felsefe nerede ve ne zaman doğdu? Felsefe milattan önce altıncı yüzyılda İonya Milet'te doğdu. Ya da daha kaynaklarda geçen haliyle söyleyelim. Felsefe milattan önce altıncı yüzyılda Antik Yunan'da doğmuştur hocam. İkinci soru. Felsefe terimini kullanan ilk kişi kimdir? Pisagor'dur hocam. Peki felsefenin babası, felsefenin kurucusu kimdir? Thales'tir. Yani ilk filozofumuz Thales midir? Evet.
Peki bu filozoflar ne iş yapıyorlar hocam? Söyleyelim, anlatalım sana. Bilgiyi severler, bilgeliği severler, bilginin peşinden koşarlar hocam. Peki başka özellikleri yok mu? Başka işleri yok mu? Anlatalım sana. Bilgeliğe ulaşmak isteyen kişilerdir. Şüpheci ve sorgulayıcı olan kişilerdir. Bu arada kalemimizi bir değiştirelim. Sanki çok kaba yazıyor. Her neyse, konuyu dağıtmayın hocam. Dağıtmıyorum. Filozofların özellikleriyle devam ediyorum. Bilinenle yetinmezler. Ön yargısız ve hoşgörülü insanlardır. Akıl süzgecinden geçmeyen hiçbir görüşü kabul etmezler. Filozoflar hem birbirinden hem de e, aynı zamanda bulundukları çağdan etkilenirler. Yani birbirini etkiliyorlar, birbirinden etkileniyorlar ve bulundukları çağdan da etkilenen kişilerdir. Meraklıdırlar, düşünceleriyle toplumu aydınlatan, hakikati bulmaya çalışan, bütün insanlığa seslenen, bütün insanlık için bir takım çalışmalar yapan kişilerdir. Çünkü sorular zaten evrenseldir. Bütün insanlığı ilgilendiren sorunlar üzerinde duruyorlar. Şimdi şu soruyu soralım mı? Hocam bu felsefeyi kim ortaya çıkardı? Yani bu felsefe nereden ortaya çıktı? Başımıza kim bela etti? Başımıza bela etmek kısmı biraz sorunluydu. Onu söyleme. Ben sana felsefenin nasıl ortaya çıktığını söyleyeyim. Değerli arkadaşım, tarihsel kaynaklar felsefenin Antik Yunan'da ortaya çıktığını gösterir. Hocam böyle kendiliğinden mi çıktı? Değerli arkadaşım, kendinden çıktığını düşünmek biraz saçma olurdu. Çünkü felsefenin ortaya çıkmasında katkıda bulunan birçok medeniyet olmuştur. Bu medeniyetler Mısır, Mezopotamya, Anadolu, Hint ve Çin medeniyetleri olmuştur. Yani felsefenin ortaya çıkmasını sağlayan birçok medeniyet olmuş, katkıda bulunmuşlardır. Ama sonuç olarak felsefe Antik Yunan'da ortaya çıkmıştır. Peki çok güzel bir soru soruyorum. Felsefenin Antik Yunan'da doğmasını sağlayan şey nedir? Neden Mısır'da, neden Mezopotamya'da ortaya çıkmamış da Antik Yunan'da ortaya çıkmıştır? Bunu cevaplayalım. Çok güzel bir sorudur. Felsefenin Antik Yunan'da doğmasını sağlayan şey akla dayalı sorulara akla dayalı cevaplar verilmesidir. Ve doğadaki bir olayı yine doğadaki olayla açıklamaya çalışmalarıdır. Deney gözlemle açıklamaya çalışmalarıdır. Yani din ve mitolojiden bağımsız bir cevap verme arayışı, düşüncesi felsefeyi Antik Yunan'da doğurmuştur. Peki bu kadar neden mi felsefeyi Antik Yunan'da ortaya çıkarmıştır? Hayır hocam, diğer nedenleri saymaya başlayalım. Mesela merak ve hayret felsefeyi ortaya çıkaran en önemli etkenlerden biridir. Bilmek için bilme isteği. Ne dedik? Mısır'da neden ortaya çıkmamıştır? Mısır'daki yapılan bilimsel çalışmalar ve felsefi çalışmalar pratik kaygı sonucunda yapılmıştır. Din ve mitoloji temelli yapılmıştır. O yüzden Mısır'da felsefeyi başlatamadık.
Ama Antik Yunan'da sadece ve sadece bilmek isteği, merakını giderme isteği, teorinin kendisi yapıldığı için felsefeyi Antik Yunan'da başlatıyoruz. Sonra özgür düşünce ortamı ve hoşgörünün Antik Yunan'da bulunması felsefeyi ortaya çıkarmış. İlk demokrasi örneklerinin görüldüğü yerden bahsediyoruz. Daha sonra kültürel etkileşim ve bilgi birikiminin yüksek olduğu bir yerden bahsediyoruz. Ekonomik rahatlık ve boş zaman da felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Hadi oradan demeyin değerli arkadaşım. Gerçekten de öyle. Düşünsene, ekonomik rahatlığın yok, düşünecek boş zamanın yok. Nasıl felsefe yapacaksın? Yapamazsın. Her neyse, bununla ilgili sohbetler yaparız. Ve bir başka neden, mitolojik düşüncenin yetersizliği, akla duyulan güven felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Sonuç olarak şöyle söyleyebiliriz. Felsefenin Antik Yunan'da doğmasını sağlayan şey bir rastlantı değil, öylesine bir durum değil, tarihsel, ekonomik ve coğrafi konumunun getirdiği bir yaşam biçimidir hocam. Çok güzel hocam. Bence güzel gidiyor. Senin için nasıl gidiyor? Durdurup yazabilirsin. Bir şeyler söyleyebilirsin. Hoca çıldırmış da diyebilirsin değil mi arkadaşım? Her neyse. Felsefenin konularına gelelim. Felsefenin kaç konusu var? Üç tane konusu var. Aa ne kadar az deme. Çünkü diğer konularda onun içinde yer alıyor. Felsefenin ilk konusunu söylüyorum. Nedir? Varlıktır. Varlığın ana maddesi nedir? Bu evreni yaratan şey nedir? Evreni yaratan şey bir madde midir? Yoksa zihinsel bir şey midir? Her neyse bir varlık var mıdır? Yok mudur? Varsa ne tür bir varlıktır? Bu varlık değişmekte midir? Durağan mıdır? Bir de çok güzel daha sorular var. Bu varlıkla ilgili sorular bu arada. Varlıkla ilgili en güzel soru var olmak nedir? Varoluşun amacı nedir? Varoluşumuzun sebebi nedir? Bunu araştırmak varlık felsefesinin bence en güzel sorusudur. Şimdi gelelim bilgi konusuna. Bilgi konusunda ise doğru bilginin imkanı problemi tartışılır. Doğru güvenilir bilgi var mıdır, yok mudur? Varsa hangi araçlar bize doğru bilgi verir konusu tartışılmaktadır. Bilim felsefesi de bilgi içerisinde yer almaktadır. Değerde neyi görüyoruz? Sanatı, etiği, ondan sonra siyaseti, diğer aklımıza gelen dini, birçok alanı bunun içinde görebiliyoruz. Her birinde ayrı ayrı soruları var. Zaten her birini ayrı ayrı göreceğiz. Şimdi gelelim, sanki kalem güzel olmadı, yine değiştiriyorum. Felsefe ve hikmet ilişkisine iki yıldız birden koyuyorum. Değerli arkadaşım, niye koydunuz? Hocam durup dururken yıldızların ne işi vardı burada dediğinizi duyar gibiyim. Buradan soru bekliyorum. iki bin yirmi dörtte yazmak istiyorum. Nasıl bir soru gelecek? Parçayı verecek, felsefe ve hikmet ilişkisini tartışacak, karşılaştıracak. Sana buradan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir ya da ulaşılamaz şeklinde soru gelmesini bekliyorum. Peki o zaman hikmeti söyleyin, hemen anlayalım. Hikmeti söylüyorum. Hikmet bütün olan bilenlerin sebeplerini, nedenlerini bilmektir.
Hikmet dediğimiz şey her şeyin bilgisine sahip olmaktır. Hikmette kesinlik vardır. Olmuş bitmişlik vardır. Yani her şeyi biliyorsun. Bilmediğin hiçbir şey yoktur. Ama felsefe öyle bir şey midir? Değildir hocam. Felsefe bir arayıştır. Felsefe bir yolculuktur. Felsefe bir sorgulamadır. Felsefede olmuş bitmişlik yoktur. Karl Jaspers'ın dediği gibi felsefe yolda olmaktır. Yani felsefenin kendisi bir arayıştır. Hikmetin kendisi bir son bulmadır. Hikmette arayış yoktur. Neyi arayacaksın? Her şeyin bilgisine sahipsin. O halde şöyle bir küme çizelim. Bu kümenin başında yer alması gereken şey hikmettir. İçinde yer alacak olan şey de felsefedir. Hikmet felsefeyi de içine alan geniş bir kavramdır hocam. Yani lütfen şunu algıla, lütfen şunu anla. Hikmet olmuş bitmiş eylemlerdir. Her şeyin bilgisine sahip olmaktır. Felsefede bir yolculuktur, bir arayıştır. Şimdi gelelim felsefi düşüncenin özelliklerine ve özellikle on birinci maddeyi çizmek istiyorum. iki bin yirmi üçe gönderme yapmak istiyorum. Neden hocam? iki bin yirmi üçte bu madde soruldu hocam. Yani felsefi düşüncenin özellikleri soruluyor mu? Soruluyor ve Ö S Y M bu konuyu bu özelde çok seviyor. Peki hocam hemen öğrenelim. İşte sayın hocam rasyoneldir öznel. Boş ver böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Saymanın bir anlamı yok. Nasıl olacak? Değerli arkadaşım sana parçayı veriyor. Aşağıdakilerden hangisi felsefi düşüncenin bir özelliğidir diye soruyor. Yani sana açıklamasını veriyor, kendisini istiyor. O halde saymamıza gerek yok. Direkt olarak ne yapalım? Açıklamalara geçelim. Parçada akıllı kullanmaktan bahsediyorsa, mantığı kullanmaktan bahsediyorsa, düşünceden bahsediyorsa gideceğin yer nedir? Akla dayalı bir düşünce olacaktır. Peki Ö S Y M bu kadar basit mi? Değil hocam. Büyük ihtimalle sana ne yazacak? Rasyoneldir yazacak. Ve kala kalacaksın. Kalma. Neden kalma? Rasyoneli cebine koy bakalım. Rasyonel ne demek? Akılcı düşünce demek. Yani parçada akıldan bahsediliyorsa, mantık ilkelerinden bahsediliyorsa, akıl yürütme türlerinden bahsediliyorsa gideceğin yer rasyonel olsun. Gideceğin yer akla dayalı düşünce olsun. Bir tamamdır. İki geliyor. Nasıl soracak? Şöyle soracak. Birçok filozof verecektir. Bu filozofların bir konu üzerinde hemfikir olmamaları felsefenin hangi özelliğini gösterir? Öznellik. Öznellik yoksa subjektif. Subjektif yoksa nereye gidersin? Kişisele gidersin. Bu da tamamdır. Gelelim üçe. üçte ne varsa gidersin. Bütün insanlığı ilgilendiren bir sorundan bahsediyorsa, bütün insanlığı ilgilendiren bir sorudan bahsediyorsa evrensele gidersin. Bir dakika. Çok güzel anlatıyorsun ama şurada bir çelişki var arkadaşım. Hmm, yakaladım mı yoksa? Özneldir, evrenseldir. Nasıl açıklayabilirsin? Öznel olan şey nasıl evrensel olur? Handa bana açıkladı.
Dediğini duyar gibiyim. Tamam, süper. Evet arkadaşım, dikkatini çektiysem benim için tamamdır. Şimdi burada dikkatini çektiğim şey şu. Değerli arkadaşım, sorular bakımından evrenseldir. Sorulara verilen cevaplar bakımından özneldir. Bak, bu ayrımı kimse kolay kolay söylemez. Sorunlar ve sorular bakımından felsefenin kendisi evrenseldir. Ancak verilen cevaplar bakımından özneldir hocam. Kişiseldir. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki sorular cevaplardan daha önemlidir. Felsefe soruyla başlar. Felsefenin soruları kolay kolay değişmez. Her çağda sorulan sorulardır. Yani hocam ilk çağdaki sorunun aynısını biz mi soruyoruz? Onlardan daha gelişkin değil miyiz? Değiliz. Şu anlamda değilsin. Adamlar mutlu bir yaşam nasıl mümkün olabilir sorusunu soruyorlar. Ben de sen de hala sormuyor muyuz? Soruyoruz. E niçin soruyoruz? Çünkü cevaplar özneldir. Cevapların kesinliği yoktur. O yüzden felsefe yığılımlı olan bir bilgidir. O halde yedinci maddeye de selam gönderelim. yedinci madde ne diyor? Felsefe yığılımlı olarak ilerler. Yani bilim gibi birikerek niceliksel olarak ilerlemez. Bir alanda derinleşme olur, yığılma olur. Mesela mutlu bir yaşamla ilgili her gün her gün belki yeni kitaplar üretiliyordur. Bu bilgiler üst üste yığılıyordur. Unutma, felsefe bu kavramı seviyor. Buraya da yıldız koyalım ve beşle devam edelim. beşte demiş ki tümeldir. Tümeli gördüğün yerde aklına ne gelecek? Genel, tümel ve bütünsel gelecek. Üçü de aynı anlama geliyor. Yani felsefe olaya bütünsel bakar, genel bakar, parçacı bakmaz hocam. Parçada bu varsa zaten buna gidersin. Gelelim altıya. Çağın koşullarından etkilenir ve etkiler hocam. Güzel. sekizinci maddedeyiz. Sistemlidir derken neyi kastediyoruz? Sistemlidir derken kendi içerisinde bir uyumu var, bir düzeni var, bir bütünlüğü var. Yani felsefe öyle akla geldiği gibi yazılan, çizilen bir şey değildir. Devam ediyoruz. Felsefe tutarlıdır. Felsefede doğru ve yanlış yoktur. Felsefede tutarlılığın olması demek kendi içerisinde çelişmemesi ve uyumlu olması demektir. Ondayız. Felsefe eleştirel ve sorgulayıcı bir düşüncedir. Felsefe olanı olduğu gibi kabul etmeyen, olaylara karşı eleştirel ve sorgulayıcı olan bir düşüncedir. E tam da bu noktada iki bin yirmi üçte gelen on birinci maddeyi açıklamak gerekir. Nasıl açıklayabiliriz? iki bin yirmi üçte gelmiş, biraz heyecanlanabiliyoruz. Bu soru yeni gelmiş, taze gelmiş. Değerli arkadaşım, kesinlik yoktur, şüphecidir derken şunu kastediyoruz. Felsefe olmuş bitmiş bir etkinlik değildir. Felsefe dediğimiz şey sürekli bir arayıştır, sürekli bir sorgulamadır ve şüphe etmektir. Şüphe etmek zihni dinç tutar. Şüphe etmek felsefenin başlangıcıdır. Olana başka bir gözle bakabilmektir. Parçada tartışılan buydu. Rahatlıkla felsefede kesinlik yoktur'a gittik hocam. Gelelim refleksif bir düşüncedir. Buraya da yıldızımızı bırakalım. Buradan bu yıl soru bekliyorum. Refleksif ne demek?
Düşünme üzerine düşünmedir. Düşünmenin kendi üzerine yönelmesi, eleştirmesi ve sorgulaması olayıdır. Neymiş neymiş? Düşünme üzerine düşünmedir. Düşüncenin kendi üzerine yönelmesiymiş. Lütfen bunu bilelim hocam. Devam edelim. Temellendirmeye dayanan bir düşüncedir. Nedir temellendirme? İleri sürülen yargının gerekçeleriyle, nedenleriyle, niçinleriyle, örnekleriyle ortaya konulmasıdır hocam. Son olarak merak ve hayret etmeyi sağlar. Merak yoksa, şaşırma yoksa, hayret yoksa felsefe de yoktur. Merak ettiğimizde, olanın arkasına gittiğimizde biz bir şeyleri öğrenebiliriz. Felsefenin başlangıcı zaten meraktır. Peki gelelim felsefi olmayan düşünce tarzlarına. Hangi düşünceler felsefi olmayan düşünce tarzlarıdır? Şunları sayalım. Sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan düşünceler felsefi düşünceler değildir. Doğru bilgiye ve doğru eyleme yönelmeyen düşünceler felsefi olmayan düşüncelerdir. Ani tepkilerimiz, dürtülerimiz, güdülerimiz nedir? Felsefi olmayan düşüncelerdir. Günlük çıkarlara yönelik yaptığımız akıl yürütmeler, üçkağıtçılıklar felsefe değildir hocam. Basit kanaatlar ve ön yargılar da felsefe değildir. Şimdi gelelim şu soruya. Felsefe bir işe yarıyor mu hocam? Sabahtandır hararetli hararetli anlatıyorsun. Felsefe ne işimize yarayacak ya? Felsefe bir işe yarıyor mu? Sana cevabını daha hararetli bir şekilde söyleyeceğim. Felsefenin bireysel işlevleriyle başlıyorum. Felsefenin sana bana katkısından başlıyorum. Felsefenin bize, insana en büyük katkısı nedir biliyor musun? İnsanın kendini tanıyabilmesi ve kendi hayatına yön verebilmesini sağlar. Nokta. Videoyu burada kapatmak lazım. Bak ne diyor? İnsanın kendini tanıyabilmesini, kendi hayatına yön verebilmesini sağlar. E daha ne yapsın? Bence bu madde yeterlidir ama yine testlerde karşımıza çıkar diye devam edelim. Felsefe değerli arkadaşlar insanın merakını ve anlama ihtiyacını giderir. Felsefe ön yargılardan uzak durabilmeyi, farklı fikirlere açık olabilmeyi sağlar. Hoşgörülü olabilmeyi sağlar. Felsefe özgürce ve doğru düşünmeyi sağlar. Özgürce soru sormamızı sağlar. Felsefe başkalarının fikirlerine saygılı olmamızı sağlar. Felsefe ilkeli bir hayat sürmemizi sağlar. Neymiş? Felsefe ilkeli bir hayat sürmemizi sağlar. Bugünlerde ne kadar da çok ihtiyacımız var. Devam edelim. Felsefe olayları olduğu gibi kalemimize alalım. Olayları olduğu gibi kabul etmememizi sağlar. Felsefe insanların olayları sorgulamasını ve akıl süzgecinden geçirmesini sağlar. Felsefe insanların olaylara çok yönlü bakabilmesini sağlar. Birisi size şöyle dedi. Ya şu felsefe ne işe yarıyor dediğinde Allah aşkına şu cevabı verin. Deyin ki Felsefe bize evrende düşünen, anlayan, sorgulayan, yorumlayan bir varlık olmanın ayrıcalıklı onurunu hissettirir deyin. Bunu da yuvarlak içerisine alalım ki tekrar okuyun diye. Şimdi gelelim toplumsal işlevlerine. Yani toplumda bir işe yarıyor mu? Toplumsal bir katkısı var mı yok mu hocam? Ona bakalım. Öncelikle ortak bir kültürün oluşmasına katkıda bulunur. Farklı toplulukların bir arada yaşamasına katkıda bulunur. Toplumsal grupların birbirleri hakkındaki ön yargılarının kırılmasına ve ön yargılarının oluşmamasına katkı sağlar desek daha doğru olur. Bilgi toplumunun oluşmasına katkıda bulunur. İnsanların kendilerini özgürce ifade edebileceği bir toplumun oluşmasına katkıda bulunur. Bilimlere yol gösterir. Bilimin dinamiğidir. Bilimin hareket ettirici yönüdür felsefenin kendisi. Demokrasi bilincinin kazanılmasına yardımcı olur. Aynı zamanda toplumların işte bilgi toplum haline gelmesini söyledik. Aynı zamanda geleceklerini de planlamasına yardımcı olur. Akla ve iradeye değer veren bir toplumsal yapının da oluşmasını sağlar hocam. Yani felsefenin hem bireysel hem de toplumsal birçok işlevi vardır. Peki hocam biri felsefe nedir derse bana iki kelime söyleyin. Kendisine öyle söyleyeyim. Mesela felsefeyi öğrendik ya sizden. Söyleyelim. Ne söyle biliyor musun? Güzel bir dünyanın ilk adımıdır söyle. Felsefe neymiş? Güzel bir dünyanın ilk adımıdır. Şimdi o halde ne yapalım? Felsefeyle ilgili birçok şey öğrendik. Gelin felsefe yapmak nedir? Nasıl yapılır konusuna bakalım. Kant ne diyor? Kant'a göre felsefe değil, felsefe yapmak öğrenilir. Yani felsefe yapılarak öğrenilir. O halde felsefe yapmaya başlayalım. Hocam bir tane arkadaş var bize diyor ki felsefe yapma, boş boş konuşma. O boş adamın kendisidir. Felsefe yapmak boş konuşmak değil. Boş konuşmamış olsaydı zaten sana bu kelimeyi söylemezdi. Yani felsefe yapmak boş konuşmak değildir. Gereksiz konuşmak hele hiç değildir. Peki felsefe yapmak nedir hocam? İnsanın düşünme yolunu öğrenmesidir. İnsanın düşünce üretmesidir. İnsanın eleştirmesidir, sorgulamasıdır, merak ettiğinin arkasında koşmasıdır hocam. Ve aynı zamanda aklına gelen her soruyu dile getirme cesareti göstermesidir. Var olan şeyleri hemen kabul etmeyip gözden geçirerek farklı bir bakış açısıyla bakabilmektir. Felsefe yapmak, felsefe tarihini bilmektir. Felsefe yapabilmen için filozofları bilmen lazım. Felsefi terimleri ve kavramları bilmen lazım. Öyle boş boş konuşmak felsefe yapmak değildir. Peki felsefe yapmak belli insanlara özgü bir durum mudur? Entel dantellerin işi midir? Değildir. Hepimiz istesek de istemesek de felsefe yaparız.
Yemek kültürünü sorguladığımızda, işte günümüzdeki eğitimi sorguladığımızda ya da bir sorunla ilgili bir şeyleri ifade ettiğimizde ister istemez düşünüyoruz. Düşündüğümüzde felsefe yapıyoruz. Felsefe yapmadığını ifade etmek bile felsefe yapmaktır. E artık ünitemizin sonuna doğru gelirken şunları söylemek gerekir. Descartes ne diyor? Felsefesiz yaşamak gözü kapalı yaşamaktır. Gözü kapalı yaşamadığımız güzel bir yarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.